Damat setlerinde iki farklı lüks bohça hazırladım. İsterseniz sırma nakışlı, isterseniz el işi çiçekli. Çiçekli olmasın derseniz buyurun sırma nakışlıyı seçin. Havlusuyla, bütün ek parçalarıyla, büyük bornoz setiyle tam bir lüks bohça oldu bu. İçerisinde yok yok, bayan içinde her şey kullanışlı, güzel. Yok el işi olsun, olmuşken süper olsun derseniz isterseniz bornoz setini, bornozu ekleyin, isterseniz hamam setini ekleyin. Buradaki ürünümüzde kadife kumaş, el işi, iğne oyasıdır. Gördüğünüz gibi üzerinde her ikisinde de şöyle yandan göstereyim. Lif takımı, bohça, bohça süsü, tesbihi, tesbih kesesi, havlusu, her ürün eklenmiştir. Seccade takımları dört parçadır. İkisi de buradaki sırma nakışlı, oradaki iğne oyası. Üzerine de istiyorsanız bornoz seti, hamam seti veya aile bornoz seti olarak istediğinizi hazırlayabiliriz.